Bize gönderdiğin kaynakları masaya yatırdık ve yani hepsi aslında tek bir sorunun etrafında dönüyor.
O meşhur soru değil mi? Milyon dolarlık soru.
Aynen öyle. Sasa'nın geleceği parlak mı? Ama işin ilginç yanı ne biliyor musun?
Nedir?
Kaynakların hepsi cevabın basit bir evet ya da hayır olmadığını söylüyor. Cevap tamamen senin nasıl bir yatırımcı olduğunda gizli.
Kesinlikle. Elimizdeki veriler de aslında iki bambaşka yatırımcı portresi çiziyor önümüze.
Hı.
İlki, hani ekran başında yaşayan hisse %3 düşünce geceleri uykusu kaçan yatırımcı.
O tipi çok iyi biliyoruz.
Bu kişi için Sasa'nın bir günde %7 değer kaybederek 2,36 liraya düşmesi,
Bir kabus senaryosu.
kelimenin tam anlamıyla vizyoner yatırımcı diyebiliriz belki.
Diğeri ise
O büyük resmi, yani şirketin o dev hayalini görebilen kişi.
sabrı sermaye yapmış olan, aynen, mevcut düşüşleri de daha büyük bir hedefin doğum sancıları olarak görüyor. Çünkü Sasa'nın hayali gerçekten sıradan değil.
Değil, evet.
Planlanan o PTA tesisi tam kapasiteye ulaştığında Türkiye'nin yıllık PTA ithalatının neredeyse tamamını tek başına karşılayabilecekmiş. Bu inanılmaz bir ölçek.
İşte cari açığı kapatma söyleminin altını dolduran şey tam olarak bu. Bu bir polyester üreticisinden çok bir sanayi devi olma vizyonu.
Kesinlikle.
Ama şunu da kabul etmek lazım, o parlak geleceğe giden yol pek dikensiz bir gül bahçesi değil.
Orası öyle.
İçinde bulunduğumuz ekonomik durum ortada. Yüksek enflasyon var. TL'ye ulaşımın zorlaştığı sıkı para politikaları var.
Küresel ticaretteki yavaşlamayı da unutmamak lazım.
Tabii ki bütün bunlar Sasa gibi devasa yatırım harcaması yapan bir şirket için yani ciddi bir karşı rüzgar demek.
Anlıyorum.
Piyasa gerçeği var. Piyasa her zaman rasyonel davranmaz. Bazen korku mantığın önüne geçiverir.
Doğru. Peki şirket tarafına bakalım biraz da. Kaynaklardan biri Erdemoğlu Holding'in hisse geri alımlarına dikkat çekiyor.
Evet, o önemli bir sinyal.
Bu alımların zamanlaması ilginç. Tam dipten değil, düşüş devam ederken de yapılıyor. Bu biz fiyata değil şirketin değerine yatırım yapıyoruz mesajı değil midir aslında?
Çok yerinde bir nokta. Bu yatırımcıya güven veren en önemli unsurlardan biri.
Ancak
Ancak bu güveni rasyonel bir zemine oturtmak zorundayız. Sadece TL bazlı grafiğe bakmak bu enflasyonist ortamda insanı yanıltabilir.
yanıltıcı bir iyimserlik yaratabilir, doğru.
Aynen. Dolar bazlı grafiği açıp bakmak lazım. Hisse tarihi zirvesinden reel olarak ne kadar uzakta? İşte bu analizi yapmak resmin bütününü görmek için şart. O güvenin sağlaması gibi bir şey bu.
Peki bu rasyonel zemini korumak ne kadar mümkün? Yani piyasada çok fazla gürültü var, spekülasyon var.
İşte bu bizi yatırımcılığın belki de en altın kuralına getiriyor.
Portföy çeşitlendirmesi.
Evet ama daha spesifik bir şekilde. Sasa'nın risk profili, hani döviz kuruna ve küresel petrokimya fiyatlarına aşırı duyarlı ya, onu dengeleyecek enstrümanın tam zıttı özelliklerde olması gerektiğini söylüyor kaynaklar.
Evet.
Yani portföye Herhangi bir defansif hisse eklemek yetmeyebilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki, özellikle iç pazara odaklı, döviz borcu düşük bir perakende veya gıda şirketi eklemek adeta bir panzehir görevi görebilir.
Anladım, riski tam tersiyle dengelemek.
Borsadaki asıl amaç bir gecede zengin olmak değil, fırtına dindiğinde hala oyunda kalabilmek. Sermayeyi korumak yani.
Yani Sasa'yı portföyün geri kalanından izole bir vaka olarak değil, bir denklemin parçası olarak görmek gerekiyor. Peki tüm bunları birleştirdiğimizde yolun sonu nereye çıkıyor?
Nihai kararı belirleyecek olan bizim analizlerimizden çok aslında senin kendi cevapların.
Hangi soruların cevabı?
İki temel soru. Ben bu hisseyi ne kadar süreyle taşımayı düşünüyorum ve psikolojim ne kadarlık bir düşüşe tahammül edebilir? Bu iki sorunun dürüst cevabı senin kişisel yol haritanı çizecek.
Çünkü başkasının stratejisiyle bu yolda yürünmez.
Görünmez.
O zaman kapanışı kaynaklardaki o en can alıcı soruyla yapalım. Kendine şunu sorman gerekiyor.
Evet.
Bundan 5 yıl sonra bugünün 2,36 liralık seviyesine bakıp keşke o zamanlar daha çok alsaydım mı diyeceksin, yoksa iyi ki zararı kesip çıkmışım mı?
İşte bütün mesele bu.
Sasa'nın hikayesi bitmiş değil, sadece yeni ve belki de en zorlu bölümü yazılıyor. Bu bölümde kazananın sabredenler mi yoksa pes edenler mi olacağınıysa sadece zaman gösterecek.